Evet, merhaba sevgili takipçilerimiz. Çok şükür bir araya geldik. Bugün de Fadime kızı Arife ve Hayriye kızı Serpil Hanım'ın analizlerini yapacağız. Analizlerini yapmadan önce tekrar size dediğim gibi biz bir arkadaşımızın, bir vefakar annenin yazdıklarını paylaşmak istiyorum. Azat ettim bugün kendimi, omuzumdaki yükümü, onca günahın vebalini ve derdini. İçimdeki kuşun çırpınmaktan kırılan kanadını kurtardım bugün. Özgürlüğümü ve benliğimi, içimde kaybolan çocuğumu buldum. Yeniden canlandı içimdeki ben. Hep bir yanım buruk ve kırık. Söyleyecek cevabım yok kendime. Diyemedim. Seni ben çok hor kullandım diyemedim. Ama sessiz bir mutluluk vardı gözlerimde, çünkü ben söz verdim kendime. Hiç kimse için üzmeyecektim artık o küçük çocuğu. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun diyorum. Evet, şimdi Fadime kızı Arife Hanım'ın e, esmalarını söyleyelim. Anne ismiyle beraber toplamı Ya Mumit. Ya Mumit esmasının temsil ettiği organları sol kol, sol böğür tarafı, sol taraf diyebiliriz daha doğrusu. Evet, Arife Hanım'ın kendi isminin esması da yüz elli altı ile Ya Rafi. Ya Rafi esmasının da temsil ettiği harita yerimiz sağ el üstü ve sol ayaktır. Ve Arife Hanım'a kedi gözü kuvars taşı iyi gelir, iyi frekanslar taşır. Takmasını tavsiye ederiz diyelim. Şimdi gelelim Kur'an-ı Kerim'deki mesajına ve mektubuna. Evet, Fecir Suresi. Fecir Suresinin on dördüncü ayeti Arife Hanım. Adi, ikinci olarak da Adiyati Suresi. Adiyati Suresinin de onuncu ayetine dikkat ederseniz daha iyi olur. Rızık içinde dediğimiz gibi rızık her sefer tekrarlıyorum. Sağlığın için, mutluluğun, evlatların için her neyse. Rızık içinde tekrar Fecir Suresinin dokuzuncu ayeti ve Leyl Suresinin onuncu ayeti diyorum. Evet ve Arife Hanım'ın baş bölgesine dikkat etmesi gerekiyor. Daha hassas baş bölgesi. Yani aslında ağrıyan yer, ağrıyan yerlere alt bölüm, bacak, kemik olabilir ama hassas olan bölgesi az da ağrısa dikkat etmesi gereken, ciddi olabilecek olan baş bölgesidir diyorum. Arife Hanım'a şifa olsun. Şimdi de Hayriye kızı Serpil Hanım'a geçelim. Evet, Ya Zahir bin yüz altı ile Ya Zahir esması Hayriye kızı Serpil Hanım'ın anne esması, yani toplamı diyoruz.
Ya Zahir esmasının da temsil ettiği organları sol ayak altı, ayağının altı özellikle. Tabii ki ayak altında da onlarca sinir sistemimiz var. Bir araştırsak orada hangi organlarımızı etkileyecektir. Evet. Evet, Serpil ismi üç yüz elli iki ile Ya Basir esması da kendi ismine aittir. Ya Basir, basiretiniz açılır inşallah Serpil Hanım diyelim. Ve Ya Basir'in de temsil ettiği yerler gözler, sağ kol damarları, apantist. Dikkat etmeniz gerekiyor efendim. Ve birinci Fecir suresi on birinci ayet. Sureniz Fecir suresi on birinci ayet. İkinci sureniz Duha suresi onuncu ayet. Evet, rızık için ise tekrar Fecir suresinin yirmi birinci ayeti ve Nas suresi. Evet, komple almanız gerekiyor Nas suresini. Evet, Serpil Hanım'ın da ayaklar tarafı hassas. Bacak bölümü, ayak daha fazla ayağa yakın, diz altı bölümleri daha hassas. Ve bu hanımın da nazara dikkat etmesi gerekiyor diyelim. Bugünlük de bu kadar diyelim. Çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için de teşekkür ediyorum. Görüş-, görüşmek üzere. Allah sevsin hepimize.